Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bütün nimetleri ayaklarımızın altına seren Allahu Teala'ya sayısız hamdü senalar olsun. İki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline ve ashabına salatu selamlar olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü ilmuhal dersimizde Rabbimiz nasip ederse, mükellefin hallerinden, yani ef'al-i mükellefin konusunu işlemeye çalışacağız. Yüce Rabbim bizlere hüsnü ifade eder, siz kıymetli kardeşlerimize hüsnü istifadeler nasip eyleye. Kıymetli kardeşlerim, Ahzab suresinin 72. ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyurur. İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel-ardı vel-cibali feebeyne en yahmilnaha ve eşfakna minha ve hameleha'l insan innehu kâne zalûmen cehûlâ buyurur. Yani der ki bu ayeti kerimede, muhakkak ki biz emaneti, birazdan açıklayacağız inşallah. Biz emaneti semalara, yeryüzüne, dağlara teklif ettik de onu üstlenmekten geri durdular, yüz çevirdiler ve onun sorumluluğundan kaçtılar, titrediler. Bu sorumluluğu, bu emaneti insan oğlu yüklendi. Muhakkak ki insan zalim ve cahildir buyurur. Kıymetli kardeşlerim, ayeti kerimede zikredilen insanın yüklendiği emanet, insanı diğer canlılardan ayıran özellikleri olan akıl ve iradesini kullanmasının sonucu olarak onlara verilen sorumluluk ve dini görevlerdir.
Yüce Rabbim cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i bu emanete sahip çıkabilmeyi nasip eyleye. Sorumluluğumuzun farkında olabilmeyi, Allahu Teala'ya karşı, insanlara karşı, bütün mahlukata karşı sorumluluğumuzun farkında olabilmeyi ve buna uygun olarak yaşayabilmeyi Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz olduğu üzere İslam'da hüküm koyma yetkisi yalnızca ve yalnızca Allahu Teala'ya aittir. Ve bu itibarla Nahl suresinin 16. ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Ve la tegulu lima tasifu elsinetukumul kezibe hâzâ halâlun ve hâzâ haramun litefteru alallâhil kezibe. Der ki bu ayeti kerimede Yüce Rabbimiz, kendi yalanlarınızı Allah'a isnat ederek öyle dilinize geldiği gibi yalan yanlış, bu helaldir veyahut da bu haramdır demeyin diyor Yüce Rabbimiz. İnnellezîne yefterûne alallâhil kezibe lâ yuflihûn. Muhakkak ki Allahu Teala'ya yalan isnat eden insanlar felaha eremez, kurtuluşa eremez buyurmak suretiyle Allahu Teala'nın tespit etmiş olduğu konular hakkında yalan yanlış, bilgisizce ileri geri konuşmamamız gerektiğini, zira helal ve haram kılma yetkisinin yalnızca ve yalnızca Allahu Teala'ya ait olduğunu Yüce Rabbimiz bizlere ifade eder ve bu bağlamda değerli kardeşlerim, Allah Resulü bir hadisi şerifinde bizlere şöyle seslenir. Helal ve haram hassasiyeti hususunda. İnnel halale beyinun ve innel harame beyin. Muhakkak ki helaller bellidir. Haramlar da bellidir. Ve mâ beynehumâ müştebihatun. Ve bu ikisi arasında olan şeyler de şüpheli olan şeylerdir der. Ve hadisi şerifin devamında Allah Resulü der ki, kim şüpheli şeylerden sakınırsa dinini ve ırzını korumuştur. Kim de şüpheli olan şeylere dalarsa o insan netice itibariyle harama girmiş olur, harama dalmış olur buyurmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, İslam'ın mükelleflerden bir şeyin yapılmasını veyahut da yapılmamasını istemesi, bu isteğin kesin ve bağlayıcı olup olmaması, bu isteği ifade eden delilin Kur'an ve sünnette yer alıp almaması ve delaletine göre Farz, vacip, sünnet, müstehap, mübah, mekruh ve haram olmak üzere 7 kısma ayrılır. Yani şöyle toplayabiliriz. Ef'al-i mükellefin, mükelleflerin fiilleri, sorumluluk sahibi olan insanların fiilleri, mükelleflerin halleri 7 kısımdır. Özet olarak bunlardan bahsedelim değerli kardeşlerim. Birincisi, ef'al-i mükellefinden birincisi farzdır. Kesin bir delil ile bağlayıcı bir şekilde yapılması şari tarafından istenilen dini hükümlerdir. Farz. Ne gibi? Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek gibi. Pek çok ayeti kerime vardır. Birkaç tanesinden bahsedelim. Ve aqimus salate ve atu zekat. Namaz kılın, zekat verin. Ya eyyühellezine amenu evfû bil ukud. Ey iman edenler, sözlerinizi yerine getirin. Akitlerinize riayet edin. Bu ve benzeri pek çok ayeti kerime vardır. Kıymetli kardeşlerim, farzlar da kendi arasında iki kısma ayrılır. Farz-ı ayn ve farz-ı kifaye. Farz-ı ayn, her mükellefin bizatihi kendisinin yapması gereken fiil ve davranışlardır. Mesela ne gibi? Namaz kılmak, oruç tutmak gibi. Sorumluluktan kurtulmak istiyorsa, görevini yerine getirmek istiyorsa, her mükellefin bu farz olan kısmı, farz-ı aynı kendisinin yerine getirmesi lazımdır. Bir de kifayi olan farzlar vardır ki bunlar da birkaç tane mükellefin yerine getirmesi neticesinde sorumluluğun bütün mükelleflerden kalkması manasına gelir ki bunlardan nedir? Cenaze namazı kılma veyahut da ilim talep etme bu konudaki farza örnek verilebilir. Ef'al-i mükellefinden bir diğeri ise değerli kardeşlerim vaciptir. Yapılması kesin ve bağlayıcı bir şekilde istenen dini görevlerdir. Ancak delil yönü farz kadar vaciplerin kuvvetli değildir. Yani diğer bir ifadeyle farzın subutu ve manayı delaleti kat'idir. Ancak vacibin subutu kat'idir. Ancak manaya delaleti zannidir. İşte bundan dolayı, o zayıflıktan dolayı bu kesin emre vacip denilmiştir. Bu zayıflıktan dolayı.
Bunlara örnek verecek olursak değerli kardeşlerim, vacibe örnek vitir namazı ve yine aynı şekilde bayram namazları. Farzda olduğu gibi bir mükellefin vacibi de kesin olarak yerine getirmesi lazımdır. Yani bir mükellef vacibi yerine getirirse sevap kazanır, terk ederse günaha girir. Bu itibarla vacibe bizler ameli farzda diyebiliriz. Ef'al-i mükellefinden bir diğerisi ise değerli kardeşlerim sünnettir. Sünnet ki Peygamberimizin farz ve vacip dışında yapmış olduğu dini görevlerdir. Peygamber Efendimizin söz, tutum ve davranışları ancak ibadet olarak ele aldığımızda farz ve vacip dışında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu dini vazifelerdir ki iki kısma ayrılır: müekket ve gayr müekket olmak üzere. Tabi bizler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisine nail olabilmek istiyorsak, onun ahlakıyla ahlaklanabilmek istiyorsak, onun şefaatine nail olabilmek istiyorsak, sünnetleri mümkün mertebede hayatımızdan çıkarmamamız lazımdır. Müekket sünnet değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çoğu zaman yaptığı, pek az terk ettiği fiil ve davranışlardır. Mesela nedir bunlar? Sabah, öğle ve akşam namazlarının sünnetleri. Aynı zamanda ezan okumak, kamet getirmek, cemaate devam etmek müekket olan sünnettir. Bununla beraber değerli kardeşlerim, bir de gayri müekket olan sünnet vardır ki Allah Resulü'nün bazen yapıp bazen terk ettiği, yani bağlayıcı olmadığını göstermek üzere bazen terk ettiği, bazen yapıp bazen terk ettiği fiiller ve davranışlardır. Nedir bunlara örnek verecek olursak? Yatsı ve ikindi namazlarının ilk sünnetleri bu bağlamda olan sünnetlerdir. Ha değerli kardeşlerim, sünneti hafife almak. Evet, sünnetleri terk etmek. Terk edildiği zaman günah var mıdır? Yoktur. Ama bir Müslümana yakışmaz. Biraz önce de ifade ettiğim gibi Allah Resulüne layık bir ümmet olabilmek istiyorsak, onun sevgisine mazhar olabilmek istiyorsak, onun ahlakıyla ahlaklanabilmek istiyorsak ve ibadetlerimizden layıkıyla haz ve lezzet alabilmek istiyorsak sünnetlere ve özellikle de değerli kardeşlerim müekket sünnetlere devam etmemiz gerekmektedir. Bununla beraber değerli kardeşlerim bir de zevait sünnetler vardır ki Peygamberimizin ibadet kastı olmaksızın insan sıfatıyla yaptığı yeme, içme, giyinme, uyuma adabı gibi davranışlardır.
Yine sünen-i zevaide uymayan kimseye ceza veyahut da kınama gerekmez. Ancak biraz önce de ifade ettiğimiz gibi şefaate nail olmak istiyorsak, Allah Resulü'nün sevgisine nail olabilmek istiyorsak sünnete devam etmemiz gerekir. Ef'al-i mükellefinden bir diğeri ise değerli kardeşlerim müstahaptır. Yani Peygamberimizin bazen yaptığı, bazen de terk ettiği davranış ve işlerdir. Yani bunun bir diğer adı tatavvu, nafile ibadetleri de bu kapsama alabiliriz. Ha nedir? Kuşluk namazı, işrak namazı, teheccüd namazı, evvabin namazı veyahut da malımızdan, mülkümüzden zekat haricinde, fitre haricinde yapmış olduğumuz hayır ve hasenatlar, vermiş olduğumuz sadakalar buna dahildir. Müstehap olan fiillerin yapılmasında sevap vardır. Ancak terk edilmesi de herhangi bir ceza veyahut da azap yoktur. Efal mükellefinden bir diğeri mübahtır. Yani dinen yapılması veya yapılmaması caiz olan, kendisinde serbestlik bulunan fiil ve davranışlardır. Mesela nedir? Helal olan bir şeyi yemek veyahut da içmek. Ancak değerli kardeşlerim, bunun da bir sınırı vardır. İnsanın hayatını tehlikeye atacak bir derecede bir insan fazla yer ve içerse ne yapar? Cezasını görür, değil mi? Maddi ve manevi olarak bunun cezasını görür. Bununla beraber kıymetli kardeşlerim, efal mükellefinden bir diğeri ise mekruhtur. Mekruh, sözlükte sevilmeyen, hoşlanılmayan, kötü görülen şeyler, tutum ve davranışlar manasına gelir. Istılahta ise kesin ve bağlayıcı olmayan bir tarzda yapılması istenilmeyen davranışlar veyahut da fiillerdir. Tahrimen ve tenzihen mekruh olmak üzere iki kısma ayrılır. Tahrimen mekruh, harama yakın olan, tenzihen mekruh ise helale yakın olan. Ama netice itibariyle değerli kardeşlerim, bir Müslüman olarak, mükellef bir varlık olarak, eşrefül, yani şerefli bir varlık olarak ne yapmamız lazım? Mekruh olan şeylerden uzak durmamız, hoş görülmeyen, kötü görülen şeylerden uzak durmamız lazım. İşte bundan dolayı değerli kardeşlerim, çoğu zaman mekruha ameli haramda denilmektedir. Haram ise yapılması kesin ve bağlayıcı bir şekilde yasaklanan davranışlar veyahut da fiillerdir. Nedir bunlar? Adam öldürmek, zina yapmak, hırsızlık yapmak, içki içmek, kumar oynamak, Maalesef çağımızın hastalıklarından birisi. Bir veba gibi bütün insanları sarmış faiz yemek ve benzeri tutum ve davranışlarda Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde, hadisi şeriflerde açık bir şekilde haram kılınmış olan tutum ve davranışlardır. Kıymetli kardeşlerim, haramı işleyen ceza ve azabı hak eder. Dini hassasiyeti sebebiyle bir kardeşimiz haramdan uzak durursa, bu göstermiş olduğu hassasiyet sebebiyle de o kardeşimize sevap yazılır. Haramdan uzak durmaya çalışırsa bu takdirde de o kardeşimize sevap yazılır. Haram da haramı inkar eden veyahut da bir hükmün haramlığını hafife alan, aman canım ne olacak, hangi çağda yaşıyoruz ve benzeri sözlerle bir haramı hafife alan insanın maalesef dini zayi olmuştur. O insan dinden çıkmıştır. İşte bundan dolayı değerli kardeşlerim, söylemlerimize dikkat etmemiz lazımdır. Haram iki kısma ayrılır. Li'aynihi ve li'gayrihi. Li'aynihi bizzat kendisinde bulunan kötülük sebebiyle baştan itibaren haram kılınan şeylerdir. Nedir? İçki veyahut da domuz eti yemek gibi. Li'gayrihi ise aslında meşru olduğu halde arizi bir sebepten dolayı, geçici bir sebepten dolayı haram kılınan fiiller veyahut da tutum ve davranışlardır. Başkasının malını çalmak gibi. En son olarak değerli kardeşlerim, haramdan kaçınmanın önemini birkaç maddeyle ifade etmeye çalışalım. Bir şeyin haram kılınmasının altında pek çok hikmet vardır. Yani bir şeye haram kılındıysa, Allahu Teala bir şeyi haram kıldıysa bizim ondan uzak durmamız lazım. Kendi menfaatimizedir. Hem bireysel olarak hem de toplumsal olarak haramdan kaçınmak bizim faydamızadır. Yine bununla beraber insan hiçbir zaman harama mecbur değildir. İşte vay efendim ben işte şunu almazsam, bunu kullanmazsam öldüm, bittim, yaşayamam. Böyle bir mecburiyet yoktur. Ve insan hiçbir zaman harama mecbur değildir. Çünkü her yasağın meşru zeminde helal bir alternatifi vardır. Ha, bize düşen nedir? Bunu araştırmaktır. Bununla beraber eşyada asıl olan ibahadır. Yani helalliktir. Bunun için İslam çok gerekli ve önemli konularda insanları olumsuz yönde etkileyecek konularda yasaklar koymuştur. Ancak zaruret anında, hayati tehlike anında bazı yasakların geçici ve ihtiyaç miktarı ihlaline de ruhsat tanımıştır. Bununla beraber özellikle dikkat edilmesi gereken bir diğer husus ise değerli kardeşlerim, hileli ve dolaylı yollar haram olan bir şeyi helal kılmaz. Ve bu konuda bilgisizlik bir mazeret değildir. Hangi çağda yaşadığımıza dikkat edelim. Bilgisizlik bir mazeret değildir. Aynı zamanda efendim işte ben bunu yapıyorum ama benim niyetim iyi. Bu da mesuliyeti ortadan kaldırmaz. Bu gibi sözler de yeterli değildir. Ve en son olarak değerli kardeşlerim, vasıtalarında gayeler gibi meşru olması gerekir. Yani haramın adının değişmiş olması, faizin adının kredi olması veyahut da çoğu insanın onu yapıyor hale gelmesi bir Müslüman için yakışık almayan bir durumdur. Veyahut da böyle sözler veyahut da böyle davranışlar bizden mesuliyeti kaldırmaz. Hani derler ya, her koyun kendi bacağından asılacaktır. İşte bundan dolayı değerli kardeşlerim, adının değişmesi veyahut da insanların çoğunun bunu yapması mesuliyeti ortadan kaldırmaz. Haramdan veyahut da harama yol açan vasıtalardan kaçınmak gerektiği gibi aynı şekilde şüpheli olan şeylerden de Efendimiz buyurdu ya, haram bellidir, helal bellidir. Bu ikisi arasında şüpheli olan şeyler vardır. İşte haramdan kaçınmak evet esastır. Aynı zamanda şüpheli olan şeylerden, işlerden uzak durmamız lazım. Aynı şekilde hem kendimiz için hem de evlatlarımız için, geleceğimiz için şüpheli olan kazançlardan da uzak durmamız lazımdır. Allahu Teala cümlemizi hakkı hak bilip hak yoldan giden, batılı batıl bilip batıldan uzak duran, rızasına uygun amel işleyebilen, haramdan layıkıyla sakınan, helal olan, güzel olan, temiz olan şeylere yönelen güzel kullarından eylesin. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala Fatiha.